İnsan ihsana, insan ikrama, iltifata kul ve köledir. Başka? İlim netice değil. Nasıl deliller çok akıllı, ilimli şeyler biliyorlar. Psikoloji hastalar, vesveseciler nasıl kurtulacaklarını biliyorlar ki ilim onu tard eder olmasına rağmen olmuyor. Yani ilim netice değil. Onu anlatıyorum. Bir daha söyleyeyim. İlim netice değil. Niye? Nasıl deliller çok. Bak deliller çok. Akıllı. İlimli şeyleri biliyorlar. Psikoloji hastalıkları biliyorlar doktorlar da dahi. Bu hastalıktır. Nasıl kurtulacağını da bildikleri halde. Vesveseciler, vesveseleri biliyorlar. Nasıl kurtulacaklarını da biliyorlar ki buna ilim. İlim onu tard eder olmasına rağmen hala niçin kurtulamıyorlar? Çünkü ilim elde eden, edilenden, çünkü ilim elde edilen istifade edilmiş miktarına deniyor. Yani ilim öğrenilen, ezberlenilen değil. Elde edilenden edilen istifadenin adıdır ilim. Çünkü ilim canlı ve ruhludur. İlim elde edilen, ezberlenilen, okunulan, duyulanı hayata dönüştürürsen, hayata o bilgi ilim olur. O zaman ilim canlı ve ruhlu olur. Sana rağmen çalışır vücutta. O bilgiden elde edilen istifadeye deniyor bu manada. Misal, örnek. Namaz kılmayı, Kur'an okumayı bildiği halde hem namazın sırrından ve feyzinden hem Kur'an'ın enerjisinden istifade edememesi gösteriyor. Bilmek yapmak değil, ilmini eyleme dönüştürürse ilim aynı kudret olur. Çünkü altı yedi tane sübutu sıfat birbirine girift olur. Yani birbirine geçişler yaparlar. Buna şey deniliyor Arapçada. Ee, iktiran da deniliyor ama birbirine dönüşme bir şey deniliyor neyse. E, sübutu sıfatı sayar mısınız? İlim, irade, kudret, sem, basar, hayat, kelam. Tamam mı? Bazıları tekvin diyor, ustad kelam diyor. Tamam. Bu sübutu sıfattır. Hepsi canlı ve ruhludur. Topraktan, ölü topraktan diri çıkacak. Sübutu sıfattan ilim cansız olacak. Böyle bir şey yok. İlim canlı ve ruhludur. Bak, ilim, iyi dinleyin, bu çok önemli. Eğer ilim olursa o elde edilen bilgi, duyduğunuz, benim okuduğum o bilgidir. Kur'an'da bunu kitap merkebe benzetiyor. Yaşanırsa o ilim olur. O zaman ilim kudrete dönüşmüş olur.
Yani Ustad diyor ki yirmi beşinci sözden kullanacağım. Ey sema suyunu kes. Ey arz suyunu yut. Bunun gibi biz diyemeyiz mi? Dersin ama ayet olmaz. Niye? Çünkü Allah'ın ayetiyle bizim sözümüzün arasındaki en büyük fark şu. Allah söylerken oluyor, olurken söylüyor. Ey sema suyunu kes dediği anda kesiliyor veya kesildiği anda söylüyor. Ey arz suyunu yut dediği anda su yutuluyor veya yutulduğu zaman söylüyor. Yani eyleme dönüşen ilim, ilme dönüşen eylem aynı oluyor. Yani kudret ilim, ilim kudret. Onun için ayet olamıyor hiç kimsenin. Ama ben şöyle diyebilirim. Ey sema ne olur lütfen rica ediyorum suyunu keser misin ya? Keser mi? Şu anda güneşli. Ey sema ne olur yandım. Biraz güneşini kes. Olur mu komutan? Onun için ayet olmaz. Ha, o zaman söylemek ilimdir. O söylediğin olması kudrettir. Söyleme anında kudret oluyor, kudret ilim oluyor. O zaman ilim kudret, kudret ilim aynı oluyor, dönüşüm oluyor. İlim, Risale okumak e, kudrettir aynı zamanda. Ne demek bak. Bak iyi dinle. İki yapı var temelde insanda. Bir beden, bir ruh. Temel. Üçüncüsü benim. Benim nefsim, benim ruhum, ben olan bunun dışında. İkisi de atölye. Bu ceset, bu cesede gözden, kulaktan, burundan, dilden, elden bir şey girerse enerjiye dönüşüyor. Bak, gözden, kulaktan, burundan, dilden, dokunmaktan içeriye bir şey girerse istisnasız seyrettin, duydun, kokladın, yedin, dokundun, içeride enerji oluyor. Eğer bu içeriye soktukların menfi ise, şarkı türkü dinliyorsan enerjidir. Ama olumsuz enerji kesin. Kötü şeyler seyrettinse enerjidir, kötü enerjidir. Şimdi bu enerji burada duruyor. Kur'an okudun, Kur'an dinledin, ders dinledin, derse baktın, tefekkür ettin, iyi bir yere, harama bakmadın. Bu da enerji. Ruhsal enerji.
Ruhsal enerji, bedensel enerji. Eğer bu Kur'an okumak, tefekkür etmek, kitap okumak, derse gitmek enerjisini sen bununla çatıştırdığın zaman bu nefis bunu blok ederse bunu sömürür. Topraklama yapar, gücün yetmez. Ama ikisi de sanki atölye enerji imal ediliyor. Ruh bir atölye. Tamam mı? Delil, burhan, fikret, usare, şira gibi şeylerle, bu malzemelerle iman enerjisi elde ediliyor. İman enerjisi elde ediliyor. Bu bir enerjidir. Çünkü bunun adına ustad enerji olduğuna nur diyor, kuvvet diyor. Bu varlıktır. Fakat benim Müslümanım, Nurcu'dan bahsediyorum, burayı bilmiyor. İman nurdur, kuvvettir, mahluktur, enerjidir, realitedir. Vardır. Cihazı çalıştıran bir şeydir. Nasıl elde edilir? Ruh atölyesinde delil, burhan, fikret, usare, şira, iki tane de var. yetmiş birinci sayfada işareteceğiz da söylüyor. Ee, yetmiş bir. Aç şey bakayım kaç tane. Delil, burhan, fikret, usare, şira, yetmiş bir sağda, en üstte.
Bismillah. Fikret, ünsiyet,
Fikret, ha ünsiyet demedik. Bir de
usare şiralarından vicdan o tatlı iman balı yapar.
devam.
Eğer o göz küfür zulmetiyle
Yok, üstte çık. Bir daha oku. yedi tane, altı tane.
geriden mi alayım abi?
Oku bakayım.
Ve ala ebsarim gışaveden abi.
Yet, yetmiş biri yukarıdan oku. yetmiş birin başından oku.
Delillerinden burhan, alacağı ibret, fikret,
Delil, burhan, ibret. Ha, ibreti de dememiştik. Tamam. Ünsiyetle ibreti demedik.
hepsinin manası farklı değil mi Hasan abi?
Tabii canım. Bu malzemedir. Yani altı tane, altı tane iman esasının topladığı malzemedir. Altı tanedir bu.
Şöyle de diyebilir miyiz abi? Şimdi e, o aldığımız ilim dimağımızı nurlandırıyor. Aklı nurlu diyor ya abi.
Şimdi mesail iman sonra
Felsefe. Onu kalbe, vicdana indirdiğimiz zaman marifet olunca ilimden aldığımız ilim oluyor.
yani malumdan aldığımız ilim oluyor.
O bizi canlı ve
Evet, bu ilim maluma bağlı. Elde edilen bilgi malumdur. Burada.
tard eden ama o marifet olan ilim. Canlı.
Buraya gelirse ilim olur.
İlim demek kendisi kudrete dönüşmüş hali. Çünkü ilim canlı ve ruhludur. Ustad şöyle diyor. İlim kudrete dönüşmesini şöyle diyor. İlim onu tard eder. Yani şu, çık dışarıya, çık, çık, kalk. Bu ne demek? Eylemdir. Çıkar mısın değil. Çık dışarıya. Yani sen hiç karışmıyorsun. İlim onu tard ediyor. İlim ile tard etmiyorsun. Yani kalem ile yazı yazılır. Ama yazan Hasan'dır. Kalem alettir. İlim böyle değil, alet değil. İlim kendisi faildir. İlim kendisi fail, kendisi e, hakikat. Yani ilim onu tard eder. İyi dikkat et. İlim ile onu tard, eder, tard edersin demiyor. İlim ile tard, tard edersin. Kalem ile yazarsın demiyor. İlim tard ediyor. Yani ilim kudret olmuş. yirmi beşinci sözde geçiyor. İlim aynı kudrettir. Kudret aynı ilimdir. Ya ardüble ma'aki ve ya sema akli, o ayette orada geçiyor. Yani ey sema suyunu kes, ilimdir. Emir, ilim. Dediği anda kesiliyor veya diyor kesiliyor, onu ifade ediyor. Suyunu kes dediği anda kesildi, söyledi. Onun için beşer kelamıyla Allah kelamı arasında şu. Kelamın içerisinde Allah var, kelamın içerisinde kişi var. Ama ben ne dedim? Ey sema suyunu kes. Keser mi? İçinde boş laf. İçi dolu değil. Yani ilmin içinde kudret var. Söylerken oluyor. İlmin içinde kudret var. Yani ilim kudrete dönüşmüş.
İmam-ı Mübin Kitab-ı Mübin.
Gibi.
Çekirdekten devam ediyor tekrar. İmam-ı Mübin devam ediyor.
Aynı birbirine dönüştürme.
Sizin orada dediğiniz yerde bir şey var. Tam beş tane çıkarttım Hasan abi. Çiçek gibi delillerinden, burhanlarından alacağı ibret.
Değil. İbret. Bir.
O ünsi, e, fikriyet, ünsiyet, üsare ve şiaralarından.
İki. Aşağıda bir tane de var.
Bu kadar. Vicdanı o tatlı diyor. Yani dediğiniz gibi çıkarttı.
İşaret icazımı getirsin.
Altı tane çıkarttı. Altı tane çıktı yani.
Niye beş diyorsun?
Pardon, ibreti katmamıştır. İbretle beraber. Bürhan ve delillerinden çıkartılan ibret diyor.
E tamam, beş tane olmaz çünkü saydık yani biz onu. Damyo getirme. Altı tanedir. Biz onu tek tek çalışıyoruz. Altı tane iman esasındandır. Peki ruh atölyedir. Ruh atölye. Bu atölyede iman esasları delili, ibreti, ünsiyeti, usari, şirayı, delili altı tane aldı mı? Bir mahsul çıktı. O mahsulün adı imandır.
Onun adına da ustad kuvvet ve nurdur diyor. Yani realitedir. İman realitedir. Mahluktur. Hakikati. Mahiyeti değil. Arkası değil. Bu, bu neyi anlat? O zaman nerede kullanacaksın? İman nur ve kuvvet midir şimdi? Geç yirmi beşinci lemanın yirmi beşinci devasına. İstisna yapmıyor. Bütün dertlerinizin dermanı olan imanınızı inkişaf ettiriniz. Bu bir anlayış değil. İman neydi? Realiteydi, mahluktu, mahluktu, nurdu, kuvvetti. Hastalık neydi? Geç iki yüz kırk altı sözlerde erva habiseydi, mevad-i şerireydi. Hücre, kanser hücresi, bilmem ne hücresi, erva mevad-i şeriredir, şerir maddedir. Şerir madde nasıl oldu? Bu iman madde olduğu gibi. Yani erva habise dondu, günahlar dondu, erva habise oldu. E peki ille günahlar mı? Hayır. İlle günahlarla değil. Bir kısmı, bir kısmı erva habisedir. Bir kısmı insan kainatın çekirdeği olduğundan sisteminde var olan şeytan ve ruhaniler var ya, onlar aktif oluyor. Cihadımıza vesile olması için. İlle hastalık olması bir şeye, bir günaha isnat edilmez. Ama günahların da enerjiye dönüştüğünü anlatmak istiyor. Günahlar enerjidir. Sevaplar enerjidir bedensel itibariyle. Dindeki adı günah ve sevaptır. Fizikte karşılığı günah sevap değil. Pozitif enerji, negatif enerjidir. O zaman bütün dertlerinizi dermanı olan imanı inkişaf ettirir. Mesela adam tansiyonu veya nabzına bakacak. Tak zirve yapıyor. Lan dur ya. Düşündüğü için oluyor. Bak oynatıyor burayı. Düşünceyle oynuyor mu oynamıyor mu? Heh, ilim böyledir işte. Realitesi var. Düşündüğünüz her şey canlı ve ruhludur. O